Babam bir tanem. Bir evladın ağzından dökülen bu sözler babası için en güzel hediye oldu. Dünyaları ayağının altına serseler bu kadar mutlu olamazdı. Çünkü o baba özel ilgiye ihtiyacı olan oğlu için on sekiz yıllık kariyerini bir günde kenara itti, kendini oğluna adadı. Çabalarının meyvesini de bu anlamlı günde aldı.
Bir, iki, hazır mısın? Kalkacaksın şimdi. Kalk, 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 kalk. İyice, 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 iyice. İyice, iyice biraz daha, biraz daha, biraz daha. Aferin sana.
Ne yapıyorsun babayla Umut? Babana da bir öpücük at hadi.
Teşekkür ederim.
Bu babalar günü öpücüğüydü herhalde efendim.
Bir tanem.
Bu sözleri duyabilmek için mesleğini de on sekiz yıllık mimarlık kariyerini de geride bıraktı. Ama oğlunun elini bir kez olsun bırakmadı. on üç yıl boyunca yanı başından ayrılmadığı evladı fedakar baba sayesinde mucizevi bir gelişim gösterdi. O baba kendisi için en büyük ödülü de böyle aldı.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem.
Evet, kutlu olsun babası babalar gününüz.
Teşekkürler.
Umut sizi hem öptü hem babalar gününüzü kutladı.
Evet.
Daha ben aramadım babamı mesela.
Ama hata etmişsiniz o zaman bence. <laughs>
Umut Bicioğlu on üç yaşında, doğuştan serebral palsi hastalığının pençesinde. Yürüme ve konuşma güçlüğü nedeniyle yaşıtlarından daha özel bir ilgiye ihtiyacı var. Muhtaç olduğu o ilgiyi olabilecek en mükemmel bakıcıdan alıyor.
elli yaşındaki Murat Bicioğlu bir mimar. Aslında bir mimardı demek daha doğru olur. Çünkü on sekiz yıllık meslek hayatını Umut'un da doğmasıyla bıraktı ve onun tüm mesleği de tüm yaşamı da artık on üç yaşındaki oğlu Umut oldu.
Mimarlık okudum. Ee, bir süre, yani Umut doğduğunda da e, çalışıyordum. Fakat e, işte son e, dönemde, hamileliğin son döneminde e, belli oldu Umut'un durumu. Annemiz çalışmaya devam etti. Ben de vaktimi Umut'la geçiriyorum. Abla benimle değil seninle mi konuşsun? Hı? <laughs> Başrolde olması lazım onun.
E tabii, yani ikinci planda bırakmayalım biz de Umut'u.
Başrolde olması lazım.
Bence artık. Aynen, yani biraz da Umut'la konuşalım. Yani babası hiç oldu mu şimdi?
Umut, Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı'na bağlı bir okulda özel tedavi ve eğitim görüyor.
Umut beşinci sınıfı bitirdi şimdi, çok çalışkan bir öğrenci, artık altıncı sınıf öğrencisi. E tabi okul bir hafta önce bitti, bir haftadır da evde babayla vakit geçiriyor. En çok da bisiklete binmeyi ve top oynamayı seviyorlar. İşte bu top da Umut'un favori oyuncaklarından biri.
İşte yürüyüşe çıkıyoruz, arabaları seyrediyoruz. Çok güzel bir şey. Bütün babalara da tavsiye ederim. Yani çocuklarıyla vakit geçirsinler çünkü.
Çok da iyi sonuç aldınız.
Evet, fizik tedavimiz var günde iki defa. Onları birlikte yapıyoruz.
Şimdi babası siz konuşurken Umut da beni incelemeye devam ediyor ama <laughs> hala bir taraftan
Biraz çapkındır kendisi de. <laughs>
Umut ailenin tek çocuğu. Aynı zamanda neşe kaynağı. Babasının olağanüstü ilgisi sayesinde de çok yol kat etti. En güzel Babalar Günü hediyesini de böyle verdi.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem.